Bu ilişki yürümez. Defol git evimden.
Zaten o yüzden buradayım tatlım. Ben seni seviyorum.
Ah, imdat, yardım edin. Sapık var.
Hiçbir yere gidemezsin. Mal mal bağırıp durma da beni sinir etme.
Ben gidiyorum seni sapık herif.
Sana hiçbir yere gidemezsin dedim.
Yardım edin. Beni tuvalete kilitledi.
Ne bağırıp duruyorsun? Sana dışarı çıkmak yok dedim. Eğer daha fazla bağırmaya devam edersen seni öldürürüm.
Gitti. Ben ne yapacağım? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Galiba ne yapacağımı buldum. Burası evin mutfağı olması lazım.
Sen nasıl çıktın tuvaletten? Sana dışarı çıkmak yok dedim. Şimdi seni fena yaptım. Bak, seni nereye getirdim. Şimdi ne bok yiyorsan ye burada.
Hayır, ne olur beni burada bırakıp gitme. Ne olur gel, gel, hayır gitme.